Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Special Forces Group 2 oynayacağız. Giriyoruz. Girişi böyle değil arkadaşlar. Ben hemen en baştan size göstereyim. Ana menü diyoruz. Bekliyoruz. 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 Hadi artık bekledik bak. Tamam. Oyuna girince böyle oluyor. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız çok oyunculu diyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız buradan giriyorsunuz. Arkadaşlarıma arkadaş bul diyorsunuz buradan. İşte yapıyorsunuz bir şeyler. Ben bilmiyorum ne yapacağınızı. Çünkü oraya... Hadi oynayalım. Yeni oyun diyoruz. Buradan harita seçelim. Diyecektim, reklam çıktı. Evet. İstediğiniz haritayı seçeceksiniz. Ben bir tane harita seçeyim. Veya direkt ilk haritadan size oyunu öğretim arkadaşlar. Başlatalım. Buradan mavi ve kırmızı var. Eğer buradan başlayarak buradan, buradan, bu son, buradan ve buradan başlarsanız kırmızı takım olursunuz. Ama bunlar son, mavi takımın son karakterleri. Burada mavi takım işte. Ben hangi şu sas olmak istiyorum. İlk haritamız bu arkadaşlar. Oyuna girince bu haritayı veriyorsunuz sizlere. Bu harita güzel bir harita. Buraya gelelim hemen. Adamlara sıkalım, ölsünler. Hiç önemsemiyorum. Sıkalım sıkalım ölsünler. Ölsünler. Ölmezlerse ölsünler. Gideceğim ya. Çıkın lan. Lan lan ama. Lan en istediğim silah. Lan. Arkadaşlar. Kendiliğinden silah değiştiriyor. Mermisini çıkarken. Ne yaptım ben? Tekrar aynı yere geldik ama ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Neyse gidelim. Adam mı vardı?
İki kişi kaldı. Bay bay. Bir kişi kaldı. Onu ben öldürmek istiyorum. Nerede bu ya?
Yani ben izlerken izleyici arkana bak.
Orada olabilir mi? Zıpla lan. Kim öldürdü? Hunter. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İndirip oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına oyunun ismini koyacağım demiştim galiba başta. Ve bay bay.